Gerçek nedir? Proteus için sadece kırılabilir bir cam parçası ve o parçalarıyla oynuyor. Kevin McTaggart. Moira McTaggart'ın oğlu. Daha doğmadan önce anormal enerji sinyalleri taşıdığı fark edilmişti. Anne karnında bile kontrol edilemiyordu. Doğduğunda gerçekliğe olan bağlılık zayıftı. Yaşayan bir enerji gibiydi, bedenler için fazla güçlü. Moira onu yıllarca gizli tuttu. İskoçya'daki gizli bir araştırma merkezinde, özel bir odada. Çünkü Kevin'in gücü çevresini yok ediyordu. O var olanı değiştirebiliyor, fizik kurallarını eğip bükebiliyordu. Gerçeklik onun oyuncağıydı. Ama bir gün kaçtı. Ve o gün dünya, Proteus'un adını öğrendi. Zihinleri çarpıtıyor, cisimleri bozuyor, mekanı eritiyor, zamanı kıvırıyordu. İnsanın içine bir korku çöküyordu onun varlığıyla. Çünkü Kevin sadece değiştir demiyor, boz diyordu. En korkunç yanıysa bedeninin dayanıksızlığıydı. Her kullandığı beden zamanla çürüyordu. Yeni bir bedene geçmesi gerekiyordu. Ve bu geçişler onu daha az insan haline getirdi. Annesine olan öfkesi, yıllarca zincirlenmiş olmanın acısıyla birleşince, Proteus sadece bir mutant değil, bir kabusa dönüştü. Onunla savaşmak, duvarları olmayan bir odaya tırmanmaya çalışmak gibidir. Yumruğunuzla havaya vurursunuz. Çünkü Proteus'u alt etmek, kuralları baştan yazmadan mümkün değildir. Proteus gelirse, gerçeklik gider. Geriye yalnızca o kalır. Dahası için abone ol, yorum yap.